Dal dal. Dalsana. Feruz. Diğerine, diğerine, diğerine. Kaç şimdi, kaç. Şimdi kaç.
Ay bırak bırak.
Ya sen basılı tutacaksın.
Yok oğlum. Şey korkuttu ya Emirhan. Serhan korkuttu, o yüzden
Video çekeceğim. Yaşın kaç?
Ne?
Yaşın kaç?
Ne? 12.
Senin? 13 mü? Sen ondan büyük müsün? Nasıl, seviyor musun LoL oynamayı? İyi oynuyor musun? Bak o canla gitme ya, base at artık. Bak canın çok az. Ha, git canını doldur tekrar gel. Ben 2 yıldır oynuyorum da. Fuar var 4, 5, 6, 7 Ekim. Gelecek misiniz?
Ne vardı?
Fuar var, fuar Riot'un. Neyse, kolay gelsin, iyi oyunlar.